Herkes hazır ve ne yapacağını biliyor değil mi? Sorusu olan var mı?
Kandemir abi şunları kulağında olduğuna emin ol. Düşerse biteriz biliyorsun.
Abi biz arabadayız, dinlemedeyiz.
Yaren Karlos. Bu da size emanet. Aman bayılır bayılır.
Tamam tamam. Bahadır bizde.
Şey Bahadır, ben böyle tutuyorum değil mi abi?
Hadi Derya, Ferdi. Hadi.
Abi şeytanınız bol olsun.
Bırak! Kızım sen niye haber vermiyorsun bana? Operasyon olacak diye. Bilsem gider miyim? Nereden çıktı bu? Hani ertelenmişti? Konuşma zaten. Sen yardım et bir. Tamam, ben hallederim gerisini. Bu ne ya? Niye bu kadar kalabalık ekip biliyoruz biz? Biraz abarttık mı acaba?
Bizim müdürü biliyorsun kalabalığı seviyor.
<laughs> Bana bak. Kontrol bizde ha. Tamam mı? Bizde kontrol. Ondan sonra son altı dakika gol yemeyelim.
Sen merak etme, ben hepsiyle konuştum.
Şu rulet masasındaki kadını görüyor musunuz? Meltem cin aşırlı. Adamı suya götürür, susuz getirir. Sorularını geçiştirin.
Baksana nasıl kesiyor ortalığı.
Seni kıskanabilir, sakinliğini koru. Meltemciğim.
Hoş geldiniz.
Meltem Hanım, Derya.
Memnun oldum Çiçim. Ben de.
Sağ kolum Ferdi.
Sen senden daha yakışıklı dolaşmazdın. Şaşırdım.
E, gençlerin önünü açmak lazım. Ferdi'yi kasaya yönlendirir misin?
Tabii.
Bol şans. Bol şans.
Bunlar onlar mı? Girdiler, vallahi girdiler.
Abi çok heyecanlı. Keşke biz de girseydik ya.
Ya ben Mehmet Ali diye bir arkadaşım var. Bizi Kıbrıs'a, Vegas'a her yere götürür ama şimdi burada durmamız lazım. Tamam mı tatlım?
Kandemir abi Derya'ya söyler misin abi? Bir kıl sağ alsın telefonu ya, bir kıl.
Bir tık sağa.
Tamam böyle iyi.
Tamam.
Bol şans. Umarım beni batırmazsın.
Heh, bahisler açılıyor.
Vallahi büyük heyecan ya.
Bahisler açılıyor.
Ne diyorsun? Bence kırmızı.
Hayır, sadece rakam oynayayım.
Kaç geliyor, kaç geliyor?
Bir dakika abi, bir dakika. yirmi dokuz, on sekiz, on iki abi, on iki.
Bahisler kapanıyor.
Of be yavrum be!
Çok güzel be, çok güzel.
Harikasın aşkım.
Şans işte hissettim.
Bravo.
Çok akıllısın oğlum.
Sen var ya ailemizin zeka küpüsün, zeka küpü.
Ben bu kafayı öperim abi.
Yani dur bir dakika, konsantrasyon bu. Oradan kafa öpmek ne yani ya?
Tamam abi, içimden geldi, pardon.
Konsantrasyonumuz.
Üf, var ya şimdi altı bini kosa otuz altı katı.
iki yüz on altı bin.
Dolar kaç para oldu lan?
Pahalıydı en son.
iki sıfır beş.
Hesaplayamadım ama pahalı.
Yuh diyorum.
Bahisler açılıyor.
Ee, kaç gelecek? Kaç gelecek?
Abi yirmi üç gelecek abi. Abi benim uğurlu rakamım ya.
Ya adam bilimsel demedi mi Kandemir abi ama Yarenim dükkanda?
Bir dakika abi. on sekiz. Bir dakika. On, değil abi. on sekiz. yirmi beş abi.
yirmi beş, yirmi beş.
Bu gece benim gecem Meltemciğim.
İnanılmaz. Üst üste iki rakam.
iki yüz on altı bin oldu.
O zaman ben de bir rakam oynayayım. Uğurlu sayın ne şekerim?
Uğurlu sayım on.
Hmm.
Derya ne yaptın?
Bir dakika abi, bir dakika eyvah. Sinyal gitti abi.
Ne yapacağız abi?
Niye gitti? Niye gitti Siyal, niye gitti?
Hay Allah Derya, nasıl düşürdün telefonu? Gitti numaralar.
Abi Derya telefon düşürmüş ya.
Nasıl bir şey böyle? Kakülü nasıl böyle bir şey yapabilir ya?
B planına geçeceğiz.
Nedir abi B planı?
Bu onlardaki telefonun aynısı, sıra sizde. Hadi abi bu son şansımız ne olur hadi.
Ee, Yaren, ben bagajdan kostümler alıyorum. Hemen makyaj malzemelerini çıkar. Beş dakikamız var. Hızlı, hızlı, hızlı.
Derya ne yaptın sen?
Ya ne yapayım? Elimden kaydı. Ya hem sen gitsene onun yanına.
Gerizekalılar. Sistemin içine ettiniz. Şimdi yapacağız.
Abi iki yüz on altı yapar alıp gidelim.
Olmaz. Böyle bir masada iki el oynayıp kalkılmaz. Raconu ters. Bari renk oynayalım, en azından şansımız yüzde elli.
Abi çok özür dilerim ya. Hep benim yüzümden.
Bu gece masanın meleği Derya galiba. Kaç gelir?
Aa, bu sefer renk oynamaya karar verdim. Bakalım. Kırmızı. <laughs> Siyah geldi. <laughs> yirmi binle geldik. Beş bin kaldı. Ne yapıyorsun be Bahadır?
Allah kahretsin, her şeyi berbat ettim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?